Koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirler devam ederken bazı site ve apartmanlarda yabancı misafirlerini kapıya astıkları yazılarla binaya girmemeleri konusunda uyarıyor. Alanya'nın Mahmutlar Mahallesi'nde bir sitede ise vatandaşların birçoğu evlerinde kalarak kendi karantinalarını oluşturdu. Bu sitedeki apartman dairesinde ailesiyle beraber yaşayan ilkokul öğrencisi Miraç Erdoğan, koronavirüs önlemleri kapsamında evde kal çağrısında bulundu. Binanın girişine de yönetici Feyzullah Erdoğan tedbir amaçlı bir yazı asarken torunu Miraç Erdoğan ise dedesine destek verdi. Minik Miraç evde kal ve evde hayat var mesajlı bir resim çizerek dedesinin yönetici olduğu binanın girişine astı. Apartmanın yöneticiliğini üstlenen Feyzullah Erdoğan, herkesin bu kötü günlerde daha dikkatli olması gerektiğini belirtti.
Bir apartman yöneticisi olarak da apartmanımızın güvenliği için temas olmadan herhangi bir yabancı apartmanda oturmayan yabancılar haricinde, yani zaten apartmanımızda herhangi öyle bir şey yok da olmasın diye şey yaptık yani. Bunu sadece ben bu yazıyı yönetici olarak da yazdım.
Evde kal, evde hayat var yazısıyla çizdiği resimle binada oturanlara ve sokaktan geçen insanlara bir mesaj vermek istediğini ifade eden Miraç Erdoğan, dedesinin hazırladığı uyarı metnini gördüğü esnada aklına böyle bir fikir geldiğini ve güzel olabileceğini düşündüğü için bunu yaptığını aktardı.
Evet, as gibi yaptı.
Apartmanımız güvenliği için. Herkes evde kalsın. Hastalık olmasın. İnşallah bunu biz atlatacağız.